Arkadaşlar bu Efsane Star hediyesinden Leon çıktı ama videoyu kayıt alamadım. O yüzden Leon'la sizinle maç atalım. Hadi bakalım. Maça giriyordu. Yanımda kankam var.
Selamünaleyküm.
İlk defa Leon'la oynayacağım.
İlk defa değil de eski hesabımda vardı.
Aynen ama gitmişti.
İlk kill aldığı iki enerjisin.
Hallettim. Şu şuralarda adamlar var mı? 4 yük mü? Topla.
Çok güzeldir.
Aynen. Beleş yük bazen tatlıdır. Aslında sol altta bas var.
Baz geliyor.
Kutuya boss ve ulti bastı.
Grey fake attı.
Arkadaşlar adamları kestik.
Niye boş boşuna ulti bastı?
Zaten keseceğim adamı.
Maç bitti.
Arkadaşlar maçımız bitti. Ender çıktı. Ender çıktı.
Aç. Nasıl çıktı da o da Leon ya?
Abi nasıl çıktı ya?
Neden ki kayıt almadık? Şu Amber güçlü gibi.
Kayıt alamadık.
Sandy ve Amber Spike güçlü gibi.
Evet.
Ben var ya, benim hesabımda da Leon var.
Yük aldık.
Ben Leoncuyum abi. Çok iyi oynuyorum.
Bence de Leon çok iyi ya.
Yakından çok fazla vuruyor. Baksana.
Arkadaşlar şu an kankam oynuyor. Amber alabilir misin?
Arkadaşlar eğer
Altı yüklü.
100 aboneye çıkarsak kankam ismini söyleyecekmiş. Değil mi?
Niye dislike attın?
Adamı sinir etmek için.
Bakayım.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Taret'im ya.
Arkadaşlar bir dahaki videoda ne videosu gelmesini istiyorsunuz?
Bayağıdır video atmıyordu. Bu arada bayağıdır video atmıyorduk.
Evet.
Ultim boşuna gitti ya. Neyse.
Ne videosu gelmesini istiyorsunuz?
PUBG? PUBG çekek mi?
Benim PUBG olabilir, Roblox olabilir veya Brawl Stars.
Arkadaşlar, Roblox'ta Blox Fruit ister misiniz?
Hangisini isterseniz. Veya Toilet Tower Defense.
Arkadaşlar bu arada onun burada Leon aldıysak burada ne gelecek?
Amber'ı seçelim ben buradan. Arkadaşlar Amber mı seçeyim, Spike mı seçeyim, Sandy mi seçeyim?
Onların tahmin ettiğim bir şey var. Onlar net Spike der.
Bilmem ki artık hangilerini istiyorlar.
Arkadaşlar sizce Kit mi alalım? Larry ile Lawrie mi?
Bence Kit ya.
Bence de Kit. Arkadaşlar Leon çıkarmamıza çok sevindik. Arkadaşlar hedefimizi söyleyelim mi elmaslarda? 299 elmas kasıp şu anda 62 elmasımız var. 299 elmas kasıp hedefimiz Mecha Mortis.
Evet. Sen çok havalı değil mi?
Çok güzel. Çok güzel bir kostüm. Emoji de emoji
Görünüş, simge ve sprey.
rozetler falan da veriyor.
Arkadaşlar bir de savaş topu oynayalım.
5v5 savaş topu. <coughs>
Bize Cuk geldi, Leon bize, Spike geldi, Dog geldi ve Lori geldi bize.
Yani Cuk oynasana. Cuk oynayamadı demin. Oğlum boş boşuna ultisini bastı ya. Dog.
Aynen.
Ama olsun. Biz şimdi yeneceğiz.
Arkadaşlar en sevdiğiniz efsanevi karakter ne?
Vallahi benim Crow abi. Benim Crow.
Benim Kit.
Benim ikinci bu arada Leon arkadaşlar.
Benim ikinci Leon.
3 Crow bu.
Üçüncü Crow.
En son
Dördüncü
eskiden kankam Crow hayranıydı ama neden ona bir şey yaptı bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada kulübümüz Omega kardeşler.
Kit güzeldi. İsteyen gelebilir. Yani. Linkimiz burada.
Ömer diyorum. Kankamın eski hesabı. Arkadaşlar eski hesabıydı bu. Ama bu Crow'lu ve Leon'lu hesap değildi.
Evet.
Albayrak falan var.
Arkadaşlar bu videoda size bir kıyak geçeyim. İsmimi söylüyorum. Ömer.
Haydi bakayım. Kıyak geçtim size.
Arkadaşlar Ömer'in şu oyunda olan sanki YouTuber olduğunu biliyorlar. Lan ne alaka?
Arkadaşlar maça girdik. 5v5 savaş topu.
Karşıda
Bizde karanlık Lord Spike var. Umarım iyi oynuyordur.
aynen. Max ama hiperşarj yok.
Aynen.
Bu da
Öyle.
Karanlık Lord Spike'da
Güzel bir kostüm.
hiperşarjla çok güzel oluyor.
Evet.
Ömer.
Efendim.
Ben de ismimi söyleyeyim mi?
Direkt kanalını söyleyelim. Zaten açıklamada yazıyor. Kanala gidip açıklamasına bakabilirler, değil mi?
Hı hı.
Eğer.
Yorumlara kanalımın ismini yazarız.
Yani.
Bu da Leon'a çok güzel kupa kasılıyorlar. Arkadaşlar şimdi Ömer'e geçtik.
Karşımda eve falan var. Ve Willow var işte. Mr.
Ana Mr. P.
P'nin kostümü bende var arkadaşlar.
Onu gösteririz bu maçtan sonra. Bu da Star hediyesi gelecek galiba bu maçtan sonra.
Olabilir.
Bu arada ikimiz
Gol attı.
çok çok güzel oynuyoruz Brawl Stars'ı. Benim kupam en iyi hesabımda 12.000 ama diğer hesabımda 17.000. En iyi hesabım 12.000 kupalı. Çünkü Fang'in hiperşarjı falan var. Kit'im var. Leon'um var. Leon'un da hiperşarjı var.
Arkadaşlar ikisinden de Ender çıktı. Arkadaşlar bakın karakterlerime.
Hiç şans. Dur.
Mr. Leon'a H'ye basabiliyoruz.
Lan.
Bas. Tamam, bastık Leon'a.
Bakın Mr. P'ye gelelim.
Bu kostümümüz var Mr. P'de.
Bir de bize emoji veriyor.
İki tane emojimiz var. Arkadaşlar böyle arkadaşlar kuvalımızda böyle bir şey var.
Ömer
Hyper Zarzı var. Edgar'da Hyper Zars var.
normalde
Shelly'de Hyper Zars var. Normalde
Colette'de de hiperşarj var arkadaşlar.
ama Colette'de Hyper Zarz'ı alamadım.
Sizce arkadaşlar Colette'in pembe Pavlette kostümü mü daha iyidir? Yoksa Şey mi? Pilot Colette mi? Bence pembe Pavlet'te.
Bence de. Arkadaşlar size bir soru soracağım.
Ne soracaksın?
Arkadaşlar, sizce Leon'la Hyper Zarz mı almaya çalışayım yoksa Colette'e mi?
Bir dakika. Kanka. Yani Ömer bir şey diyeceğim. İstersen 79 elmas kasıp Dinozor Leon alabilirsin.
Hayır, ben bu dinozor Leon alacağım. Çaktım.
Dinozor Leon aldı. Elmas ne zaman verecek acaba? Mortis'te görevi var.
Arkadaşlar bugün bir de Mortis'le oynayayım. Sizlere için.
Ama Leon'da kupa kasıyorduk.
Tamam.
Şurada ne kadar ilerlemiş lan? Arkadaşlar hesabımı göstereyim mi?
Arkadaşlar bu arkadaşımın hesabı. Bakın ismi de bu. Sivaç.
Feng'im 25 rütbedir, hiper şarjı var. Leon'un da hiper şarjı var. Böyle search'üm var. Kit'im var. Kit'im bu arada şu korsan kostümü var ya.
Bili.
Billy.
Korsan bilim öyle bir şey işte. Adını unuttum.
Cowboy Billy. En son Gale çıkarmıştım ben arkadaşlar Efsane Star hediyesinden.
Koy boy korsan mıydı öyle bir şey.
Arkadaşlar eski hesabım da bu. Giremiyorum. Çünkü o hesabım tabletimdeydi ve en yüksek kupalı hesabım.
Arkadaşlar.
Larry ile Levri var. Shelly Max, Edgar Max, Pearl falan o seviye. Bu hesabım bu arada çok iyi.
Evet.
Şuna bakın.
Arkadaşlar bir tane daha hesabı var. Sivac'ın yani arkadaşımın. Hemen gösteriyorum.
Benim ismim Sıraç değil ki.
Kulüpte yazıyor zaten.
Pardon ismim. İsmim arkadaşlar ismimi söylemedim, Sıraç.
Arkadaşlar burada. Bak arkadaşlar bakın Sivac'ın böyle karakterleri var başka bir hesabında.
O Sıraç TR Pro mu?
Evet.
He.
Buna da giremiyor maalesef.
Çünkü o hesaplarım tabletimdeydi. Ve aslında bundan Sıraç TR'ye girebiliyorum da.
Evet.
Ama nasılsa yanlışlıkla sildim.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hadi bay bay.